Merhaba arkadaşlar. Şimdi size homojen diferansiyel denklemler konusunu anlatacağım. Değişkenlerine ayrılabilecek tipten diferansiyel denkleme indirgenebilir. Denklemlerin bir tipi de homojen diferansiyel denklemlerdir. Homojen diferansiyel denklemlere geçmeden önce homojen fonksiyon kavramını verelim. Fxy fonksiyonu x, o, y düzleminin herhangi bir tek bağlantılı D bölgesinde tanımlı olsun. Eğer her x virgül y elemanıdır D ve t büyük 0 ve k tam sayısı için tx, ty D'den olmak üzere arkadaşlar f tx virgül ty eşittir t üzeri k fxy eşitliğini sağlıyorsa fxy fonksiyonuna D bölgesinde k'ncı dereceden homojen fonksiyon denir. Demek ki arkadaşlar x gördüğümüz yere tx, y gördüğümüz yere ty yazmak suretiyle fxy fonksiyonumuzda eğer fonksiyonu böyle t üzeri k parantezine alacak şekilde yazabiliyorsak fonksiyonumuz k'ncı dereceden homojen fonksiyon adını alıyor. Özel olarak k sıfırsa arkadaşlar gördüğünüz gibi ftx virgül ty'miz fxy'ye eşit oluyor. Şimdi burada arkadaşlar örneğimize bakalım. Fxy eşittir x bölü y fonksiyonu bu D bölgemizde verilsin. Her t büyük sıfır parametresi için bakın x gördüğüm yere tx, y gördüğüm yere ty yazarsam x bölü y yani fonksiyonun kendisini elde ediyorum. Dolayısıyla bu bir homojen fonksiyon. Benzer şekilde y bölü x fonksiyonu, x kare bölü y kare fonksiyonu, xy bölü x kare artı y kare fonksiyonu da arkadaşlar homojen fonksiyona örnektir. Dikkat ederseniz burada aslında homojen olduklarını derecelerinin aynı olması sebebiyle de görebiliyoruz. Burada dereceler 1, 1, burada 2, 2, burada 1 artı 1'den 2, 2, 2. Bu da homojen fonksiyon olduğunu görmemizi sağlıyor. Şimdi arkadaşlar başka bir tanımımızı verelim. Fxy fonksiyonu x, o, y düzlemin herhangi bir D bölgesinde tanımlı ve bu bölgede homojen bir fonksiyon olmak üzere y'nin türevi eşittir fxy diferansiyel denklemine D bölgesinde homojen diferansiyel denklem denir. Demek ki arkadaşlar diferansiyel denklemimizde birinci mertebeden denklemde sağ taraftaki fxy fonksiyonu homojen fonksiyonsa denklem homojen diferansiyel denklem adını alır. Ve biz az önce gördük ki arkadaşlar homojen fonksiyonun özelliğinden dolayı şimdi t yerine 1 bölü x yazarsak homojen fonksiyonumuzu y bölü x veya x bölü y şeklinde yazabiliyoruz. O zaman arkadaşlar bakın burada y bölü x'e u demek suretiyle bir değişken değişmesi yaparsak denklemimizin değişkenlerine ayrılabilir bir denklem olacağını aslında buradan da hemen görebildik. Gerçekten de arkadaşlar Artık y bölü x'e u veya y eşittir x çarpı u dediğimizde u yeni bağımlı değişkenimiz olmak üzere x'e göre türev alırsak y'nin türevi u artı u'nun türevi çarpı x olur. Bunu denklemde yerine yazdığımızda arkadaşlar u'nun türevini yalnız bırakarak bakın artık u'ları bir tarafa, x'leri bir tarafa alacağımız, yani değişkenlerini ayıracağımız diferansiyel denklem karşımıza çıkıyor. Her iki tarafın integralini almak suretiyle arkadaşlar ve en son u yerine de y bölü x yazmayı unutmuyoruz. Neyi elde edeceğiz? GenelÇözüm ifademizi elde edeceğiz. Şimdi isterseniz örneklerimize bakalım. İlk örneğimiz x kare artı 2y kare çarpı dx eşittir xy dy. Diferansiyel denklemin genel çözümü bulalım. Arkadaşlar soruya bakar bakmaz burada bakın x'in kuvveti 2, y'nin kuvveti 2, burada x çarpı y 1 artı 1'den kuvvetleri 2. Bunun aslında homojen diferansiyel denklem olduğunu hemen görebildik. Bir de tekrardan göstermek için de türevi yalnız bırakırsak dy bölü dx denklemi şu şekilde yazabiliriz. Payı ve paydayı arkadaşlar x kareye böldüğümüz zaman bakın ne oldu? Tüm değişkenlerimiz y bölü x şeklinde yazılabildi. Bu da denklemimizin homojen denklem olduğunu gösteriyor. Y bölü x'e u dersek dönüşümümüzü az önce anlatmıştık. Y'nin türevi u artı x'in u'nun türevi olacak. Y'nin türevi yerine arkadaşlar bunu yazıyoruz. Y bölü x yerine u yazıyoruz. Bakın şu şekilde yeni bağımlı değişkeni u olan, bağımsız değişkeni x olan diferansiyel denklemi elde ediyoruz. Bunu artık arkadaşlar değişkenlerini ayırabileceğimiz bir denklem. Gerçekten buradaki u'yu sağ tarafa atıp payda eşitleyip u'ları bir tarafa, x'leri bir tarafa topladığımızda artık dikkat ederseniz değişkenlerine ayrıldı. Yani integral alabiliriz. Ve dolayısıyla her iki tarafın integralini almak suretiyle ilk önce bu u'ya bağlı denklemin u yerine y bölü x yazmak suretiyle bize verilen sorunun genel çözümünü elde etmiş oluyoruz. Diğer örneğimize bakalım. Diferansiyel denklemimiz biraz daha karışık gibi gözüküyor ama arkadaşlar yine baktığımızda derecelerine 1 artı 1'den 2, burada kare var 2, 2, bakın 2, 2, tüm derecelerin 2 olduğunda bunun yine homojen diferansiyel denklem olduğunu sezgisel olarak görüyoruz. Şimdi göstermek kalıyor geriye. Fxy fonksiyonumuza dikkat ederseniz arkadaşlar, burada bir de e üzeri x bölü y olduğu için bu da değişkenleri x bölü y şeklinde yazmak bize daha faydalı olacak y bölü x'e göre. O yüzden denklemimizi ters çevirip arkadaşlar payı ve paydayı y kareye böldüğümüz zaman artık tüm değişkenler ne halde olacak? X bölü y şeklinde yazılmış olacak. Artık x bölü y'ye u dersem Artık yeni bağımlı değişkenim x, bağımsız değişkenim y. Dikkat ederseniz. O yüzden x'in y'ye göre türevi eşittir u artı y çarpı u'nun y'ye göre türevi. Bunları getirip denklemde yerine yazarsam denklemimiz bu hale gelmiş olacak arkadaşlar. Ve artık bu u'yu sağ tarafa atıp payda eşitleyip u'ları bir tarafa, y'leri bir tarafa aldığımız zaman bu artık değişkenlerine ayrılmış bir diferansiyel denklem olacak. Her iki tarafın integralini almak suretiyle ilk önce bu denklemin u yerine de x bölü y yazmak üzere de arkadaşlar bize verilen denklemin genel çözümünü bulmuş olacağız. Başka bir örneğimiz y'nin türevi eşittir y bölü x artı kök x kare artı y kare. Yine burada arkadaşlar dereceler 1, 1, burada 2 gibi ama karekök olduğu için yine 1, 1. Dereceler eşit. Biz bunun hemen sezgisel olarak homojen diferansiyel denklem olduğunu gördük. Şimdi de göstereceğiz. Yine burada da arkadaşlar denklemimizi dx bölü dy şeklinde yazdığımızda tüm değişkenler x bölü y şeklinde, çünkü burada y parantezine aldığımızda payı ve paydayı x bölü y artı kök 1 artı x bölü y'nin karesi oluyor. O zaman yine x bölü y'ye u dersek, dönüşümümüzü uygularsak, bakın burada bağımlı değişken x, bağımsız değişken y. O zaman y'ye göre türevi x'in eşittir u artı y çarpı u'nun y'ye göre türevi. Bu türevi getirip burada yerine yazıyorum. Burayı da arkadaşlar u cinsinden artık u artı kök 1 artı u kare şeklinde yazabiliyorum. Yine bu u'yu sağa atıyorum, payda eşitliyorum ve u'ları bir tarafa, y'leri bir tarafa aldığımda bu artık değişkenlerine ayrılabilir bir diferansiyel denklem. Her iki tarafın integralini alıyorum ve u yerine de arkadaşlar x bölü y yazarak genel çözümü elde etmiş oluyoruz. Şimdi başka bir örnek. X kosinüs y bölü x çarpı dy bölü dx eşittir y kosinüs y bölü x eksi x. Arkadaşlar burada kosinüsün açısı y bölü x. Oradan da görüyoruz. O zaman bu denklemi y bölü x şeklinde yazalım. Türevi yalnız bıraktık. Bakın diğer ifadeleri sağ tarafa attık. Ve y bölü x eksi 1 bölü kosinüs y bölü x diye denklemimizi elde ettik. Zaten derecelerin 1 olduğu da hemen gözüküyor homojen olduğu. Değişkenlerin bu şekilde yazdığımız için de zaten homojen diferansiyel denklem olduğunu gördük. Y bölü x'e u dersek arkadaşlar burada bağımlı değişken y, bağımsız değişken x. Y'nin x'e göre türevi eşittir u artı x çarpı u'nun x'e göre türevi. Bu türevi buraya yazıyoruz. Buradakileri de u cinsinden u eksi 1 bölü kosinüs u oluyor. Buradaki u'yu sağa alıyoruz. Yine payda eşitlemek suretiyle arkadaşlar u'lar bir tarafa, x'ler bir tarafta. Ve artık bu değişkenlerine ayrılmış bir diferansiyel denklem. Her iki tarafın integralini alarak Ve u yerine de en son y bölü x yazarak genel çözümü elde etmiş oluyoruz. Başka bir örneğimiz arkadaşlar. Bu diferansiyel denklemimiz ve bu sefer bir koşulumuz var. Bir başlangıç değer problemi çözümü soruluyor bize. Denklemimize yine bakar bakmaz kuvvetlerinin 2, bakın 1 artı 1'den 2, 2, 2, 2 eşit olması sebebiyle homojen diferansiyel denklem olduğunu hemen görüyoruz. Bunu göstermek için de türevi yalnız bırakmak için arkadaşlar bu ifadeyi ilk önce sağ tarafa atarsak dy bölü dx'i çektiğimizde şu şekilde denklemimizi pay ve paydayı x kareye bölerek tüm değişkenleri y bölü x şeklinde yazabiliyoruz. Artık bu bir homojen diferansiyel denklem. Y bağımlı değişken, x bağımsız değişken. Y bölü x'e u dediğimizde arkadaşlar y'nin türevinin bu şekilde olduğunu artık biliyoruz. Getirip yerine yazdığımızda u'ya bağlı, u bağımlı değişken olmak üzere yeni diferansiyel denklemimiz bu. U'yu bu tarafa atıp payda eşitleyip arkadaşlar artık u'ları bir tarafa, x'leri bir tarafa alabiliyoruz. Yani değişkenlerine ayrılmış diferansiyel denklemi elde ediyoruz. Her iki tarafın integralini almak suretiyle de ve en son u yerine de y bölü x yazarak genel çözümü elde etmiş oluyoruz. Şimdi bize genel çözüm değil, başlangıç değer probleminin çözümü sorulmuştu. Y'nin 1'deki değeri eşit 0'dı. Arkadaşlar genel çözümde x yerine 1, y yerine 0 yazarak ilk önce c'yi bulacağız. Bunları yazdığımızda bakın burada c'yi de 1 olarak buluyoruz. O zaman c yerine 1 yazdığımızda da bu da bizim başlangıç değer probleminin çözümü oluyor. Yine başka bir örnek arkadaşlar. Diferansiyel denklemimize yine bakarsak parantez dışında da çarpımlar var. Parantezin için dereceleri zaten 2 idi. Dışındakilerle beraber 3 oluyor. Çarpınca buralarda arkadaşlar dereceleri hep 3. Bunun homojen diferansiyel denklem olduğunu gördük. Şimdi gösterelim. Türevi yalnız bırakıyorum. Pay ve paydayı arkadaşlar burada da aslında x kübe bölerek tüm değişkenleri y bölü x şeklinde yazıyorum. Artık y bölü x'e u diyerek arkadaşlar türevi alıp yerine yazdığımızda u'ya bağlı ifadeleri de bu tarafa toplarsak bakın artık du kısmında u'ya bağlı, dx kısmında x'e bağlı fonksiyonlarım, yani değişkenlerini ayırdım denklemi. Her iki tarafın integralini almak suretiyle arkadaşlar en sonunda u yerine y bölü x yazmayı unutmuyorum. Bu da benim verilen diferansiyel denklemin genel çözümü oluyor.